Arkadaşlar selamun aleyküm. Ocak ayının 10'u itibariyle Göcek'te Boynuzbükü koyundayım. Bugün teknemi ziyaret etmeye geldim. Maşallah, subhanallah, hiç su yapmamış denilecek kadar az bir su var. Yani sintineyi bir dakika çalıştırmamışımdır. Otomatik sintineye de hiç gelmemiş zaten. Çok yağmurlu bir gündü. Neredeyse yarım saattir çekim yapmayı bekliyorum bu alanda. Şükürler olsun durdu. Kim burada bir sorun varmış gibi hissediyorum ama ha, şurası gevşemiş. Orayı bir sıkalım. Tamam. Şimdi evet, Ocak ayının 10'u itibariyle dedik. Görüyorsunuz şöyle kapalı bir hava hakim. Şöyle bir çepeçevre yavaşça yavaşça göstereyim. Acaba benim videolarımı izleyen kişilerden burada teknesi olan var mı yani? Ben bazen videolar izliyorum ya diyorum keşke benim teknemi de orada görsem ne kadar güzel olur diyorum ama hiç denk gelemiyorum. Sezon tabii sezonluk bir durum kalmadı. Sonbaharın bitki örtüsünü şu an itibariyle görüyorsunuz. Kafe bölümünde birkaç tane kaptanımız ve birkaç tane ustamız var. Marangoz işleri yapıyorlar burada. Çalışıyorlar. Hava Boynuzbükü koyunda yani çok ciddi patlasa bile bir sorun olmadığını söylüyorlar. Şöyle karşıda birazcık zoomlayayım size. Bu tekneler burada kıçtan kara şeklinde duruyor. Buradaki arkadaşlara sordum, içinde birileri var mı dedim. Yok dediler. Yani demek ki yani geçen gün hava bayağı patlamıştı ama bir sıkıntı olmamış. Yine bugün çekim yaparken böyle çok da kendime bir konu yakalayamadım. Ama şöyle bir konu hakkında bahsetmek istiyorum. Özellikle yeni takipçilerimiz, İstanbul Fethiye, İstanbul Göcek serüvenini izleyenler için rüzgar problemi olursa hakkınızı helal edin. Ben bu mikrofon işini halledemiyorum, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar yani bu tip yolculuklarda, uzun yolculuklarda yani eğitimin çok şart olduğunu anlatmak istiyorum. Hatta bir takipçim bana yorum yapmış. Hani yaptığınız seyir güzel olmuş ama hani insanları yanlış teşvik etmeyin, eğitimsiz olmasın diye. Çünkü deniz hakikaten çok enteresan. Yani böyle bir serüveni yapmadan önce mutlaka güzel bir eğitim almanızı tavsiye ediyorum. Dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Yani bu benim rahmetli babamın lafıydı. Ben de sizlere söyleyeyim. İyi bir eğitim alın. Eğitimi deniz hakkında alın, tekne hakkında alın, hava durumu hakkında alın. Çünkü bunlar hakikaten çok önemli.
Ben bu yaptığım yolculukta çok fazla problem yaşamadım. Yaşadığım problemler oldu ama çok fazla bir problem yaşamadım. Havayla ilgili, denizle ilgili çok fazla problem yaşamadım. Yaşamamamın sebebi şu. Çünkü çok tanıdığım, bildiğim, bu yolu yapmış olan kaptanlarla sürekli görüştüm. Ve insanların sürekli bana söylediği şöyle bir şey oldu. Haziran'ın 15'inden sonra hareket et ve hava durumunu çok iyi kontrol et dediler. Yani çünkü arkadaşlar hava durumu aşırı derecede önemli. Yani motor yat, tekne, yelkende de önemlidir ama yelkene tabii rüzgar da lazım. Yani yelken rüzgar ister, dalga ister. Ben Allah binlerce şükürler olsun rüzgar konusunda, hava konusunda, deniz konusunda ciddi problem yaşamadım. Yani yaşadığım yer böyle bir İzmir'den Bodrum'a kadar oldu ama o da böyle hep böyle kıçtan kıçtan geldiği için çok fazla bir problemle karşı karşıya kalmadım. Hatta işime yarayan durumlar da oldu. O yüzden yani bu senenin yazında hani biz böyle böyle izledik, gaza geldik, biz de böyle bir yolculuk yapacağız. İstanbul'dan Fethiye'ye veya ne bileyim Ege'ye, Akdeniz'e bir yolculuk yapacağım diyorsanız lütfen ama lütfen hava konusunu iyi takip edin. Tekneniz hava muhalefetlerine elverişli olsun. Güçlü bir tekne olması iyi olur. Yani ne bileyim işte yelkenli hakkında ben bilgi veremeyeceğim çünkü yelkenli hakkında benim hiçbir bilgim yok. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Ege'yi, Akdeniz'i ben dolaştım. Abi yani 10 tane motor yat varsa 100 tane yelkenli var. O yüzden demek ki böyle yolculuklarda yelkenliler daha fazla tercih ediliyor. Çünkü yelkenlilerin hani suda kayışları daha iyi. Altlarındaki ağırlıkları çok daha güzel oluyor. O yüzden yani yelkenli, bu kadar insan yelkenliyle seyir yapıyorsa vardır bir hikmeti, vardır bir bilgileri diye ümit ediyorum. O yüzden böyle son hani bunu uzatmadan söyleyeyim. Eğitiminiz olmadan böyle yolculuklara çıkmayın. Ben 8 metre bir tekneyle bu yolculuğu yaptım. Yani 8, 6 metreyle de bu yolculuğu yaparsın ama konfor azalır. Yani birazcık daha büyük şöyle 10 metre, 12 metre teknelerle bu yolculuğu yapmaya gayret gösterirseniz inanın çok daha zevkli olabileceğini ümit ediyorum. Ben kendim öyle bir yolculuk yapmadım ama inşallah yaparım diye ümit ediyorum. Böyle gezerken de hani tekneleri de sizlere göstereyim. En azından tekneleri de görmüş olun. Burada şu anki görmüş olduğunuz teknelerin hepsi kışın buradalar. Yani nasıl diyeyim, burayı bir marina gibi kullanıyorlar. O yüzden kışın burada kalıyorlar. Kaptanları vesaireleri var mıdır yok mudur bilmiyorum. Herhalde bir ara ara gelip bakanlar vardır veya buradaki görevliler bakıyorlardır. Burada da çok güzel bir gulet var ya. Ya Rabbi ya. Bu guletlere hastayım var ya. Rengi falan antrasit gri. Yani ahşapta bu kadar mı güzel durur ya. Maşallah subhanallah. Şöyle yelkenlerin direklerini de size göstereyim. Oldukça büyük bir direğe sahip.
Burada bir tane böyle hani Cadillac desek yeridir yani hakikaten. Şöyle güzel bir tekne mevcut. Burada bir yelkenlimiz mevcut. Yelkenli severler için bunları çekiyorum. En azından görmüş olurlar. Tabii Ocak ayındayız. Yani şu an İstanbul'da veya farklı yerlerde çok sıkıntılı havalar mevcut. Ama burada Göcek'te <clears throat> öyle buz gibi bir hava olmuyor ama gece oldukça soğuk oluyor. Yani gündüzün diyelim 15-16 derece gündüz hava sıcaklığı varsa akşam bu 4'lere 3'lere kadar düşebiliyor. Ama genel itibariyle güzel. Şöyle uzaklarda, yani kıyıya biraz uzak olarak yine bir tekne var. Şöyle birazcık daha zoomlayabilir miyim acaba? Evet, bu koyda duruyor bu tekne. Bir tane daha şurada burnu, bir tane de arkasında yelkenlinin görünüyor. Bunlar oldukça buraya uzaklar. Ama demek ki burayı bilen insanlar oldukları için buralara teknelerini bağlamışlar ama muhtemelen onlarda kaptanlar vardır. Çünkü onlar kiralık guletlere benziyor. Marinalar artık yani hakikaten fiyat alınamayacak hale geldiler. Soygunun da daha üstüne çıktılar. Bilmiyorum ne maliyetleri var, nasıl kiralar ödüyorlar da bu kadar marina fiyatlarını yükseltiyorlar. Anlamış değilim. Şu tekne de çok hoşuma giden bir tekne. Yazdan beri burada. Çift motora sahip. Güzel kuyruklu makineleri var. Çok güzel bir travel var burada. Harika. Oldukça güzel. Katamaran. Şu kim burada? Şöyle biraz galiba. Çok güzel bir katamaran var. Onun yanında geçen bölümden görmüşsünüzdür. Kaplamaya sahip bir yelkenlimiz var. Yine burada bir tane Logon 450 veya 45O da olabilir. Yanlış söylemeyeyim. Amerikan bayraklı katamaran. O da çok güzel. Yine burada bir yelkenlimiz var. Burada çok değişik bir tane motor yat var. Arkasında odunları modunları da var. Çok büyük, kapalı alanı oldukça fazla. Böyle üst katı da mevcut. Vinçleri vesaireleri her şeyi var. Artık kışında mı kalıyorlar, ne yapıyorlar? İçinde soba yakıyorlar herhalde. Oldukça güzel bir yer. Şurada garip bir katamaranımız var. Yine bunu geçen bölümden de izlemişsinizdir. Birazcık daha yakına almaya çalışayım. Bu da kışın burada duruyor. Ama içinde birileri var mı, yok mu inanın bilmiyorum. Çok garip bir tekne. Ama yazın burada sürekli seyrediyor. Üzerinde 75 beygir iki tane dıştan takma motor var. Oldukça değişik bir tekne.
Evet arkadaşlar, Ocak ayından manzaralar böyle. O yazın sıcağı artık yok. Şu an ben de üzerimde montla geziyorum. Ben de kayağa gitmiştim. Ilgaz'a gittim, Erciyes'e gittim. Tabi oradaki havalarla buradaki havalar mümkün değil, bir değil. Orada -5'lere kadar görmüştüm. Burada şu an hava sıcaklığı 10 derece. Böyle buz gibi bir havada yok yani. Güzel bir hava var. Böyle size iskeleyi dolaştırmış oldum. Bir konu hakkında da bir Instagram'dan bir takipçim sağ olsun yorum yapmış. Benim teknemle ilgili yorum yapmış. Bakın burada bir bot göstereyim size. Şu an içi su dolu. Yani yağmur 2 saat daha şiddetli yağarsa bot hakka yürür. İnşallah bir kap map bulabilirsem onu boşaltmaya çalışacağım. <clears throat> Benim teknemle ilgili yorum yapmış. Demiş ki pervanenizle ilgili sorun olabilir. Çünkü 200 beygir motorla az sürat yapıyorsunuz diye. Benim de geçen günlerde aklıma geldi. Benim daha önceki pervanemi ben Büyükçekmece'de Bababurnunu dönerken çok yakın döndüğüm için eğdim. Eğdiğim için değiştirdim. Ben o pervanemle güzel yol yapıyordum. Hatta arkadaki su kesimi falan da çok iyi oluyordu. Çürük su da çıkmıyordu. Gayet hoş oluyordu. Ama sonradan bu şapkamı bir kapatayım. O pervaneden sonra bu pervaneye geçtiğimde ben yol sıkıntısı ciddi anlamda yaşadım. Gel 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 kerata, bak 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 nasıl seviniyor. Allah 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 Allah. Şşt. Sakin. Cazgır. Buradaki köpek çok çok sesi ince. İnsanı rahatsız ediyor hakikaten. O yüzden ben de bir pervane sıkıntısı yaşadığımı anladım artık. Yani buna ikna oldum. İnşallah bu seneki yaz bakımımda, yani böyle bir Mart, Nisan gibi düşünüyorum. Mart, Nisan gibi buraya gelip burada artık Göcek'te nasıl bir çekek yerine çekeceğiz onu da inan olun bilmiyorum ama deneyeceğim şansımı. Uygun bir yer bulmaya çalışacağım. Fiyatlar aşırı derecede yüksek burada. Hani tekneyi çektirmek, vinçle aldırmak, taşıttırmak, şunlar bunlar aşırı derecede pahalı şeyler. Ama uygun bir yer bulmaya gayret göstereceğim. Pervanemi ben de değiştirmeyi düşünüyorum. Çünkü hakikaten pervane ile ilgili bir sorun olduğunu ben de anladım. Pervaneyi değiştireceğim. Buralarla ilgili başka neler anlatabilirim size çok bilmiyorum. Birazcık da kendi teknemin bulunduğu yerle ilgili size çekim yapacağım. Ondan sonra da videomu sonlandıracağım. Ama şurayı da bir görmenizi istiyorum yani.
Evet arkadaşlar, burası da şöyle göstereyim. Küçük bir iskele. Benim teknemin bulunduğu iskele. Buraya böyle küçük çaplı botlar ve tekneler bağlanıyor. Teknemin kışınki duruşu bu şekilde arkadaşlar. Yağmurlar bayağı yağdığı için fazla kirlenmemiş. Hatta temizlenmiş bile. Şiddetli bir yağmur yağmış. Çift tonoz bağladı Ferhat abi sağ olsun. Kıçtan iki tane halatımızla bağlı ama halatlarda vesairede hiçbir yani bir sıkıntı yok. Büyükçekmece'de olsaydık şu ana kadar 50 tane tonoz kopartmıştık veya kıç halatı koparmıştık. Burada öyle bir sorunla karşı karşıya kalmadık ama emin olun tabii buranın kuytuda kalması münasebetiyle bu durum oluyor. İnşallah Mustafa Boynuzbükü'nün böyle bir haritadan veya kuş bakışı görüntüsünü buraya ekleyebilirse en azından buranın nasıl kuytu bir yer olduğunu görürsünüz. Burada çok yakışıklı bir abi var. Bu yakışıklı abi muhtemelen servis botu olarak kullanıyorlar. Oldukça da güzel bir makina. Harika. Rengi, yapısı karbon gibi duruyor böyle. Dışında bir karbon kaplama var herhalde bunun. Çok güzel. Burada bir tane katamaran var. 20 beygir dıştan takma iki tane motora sahip. Ama dümeniyle vesairesiyle ilgili inanılmaz şeyler var yani üzerinde. Kişi kendisi mi uğraşmış, biri mi yapmış onu çok bilmiyorum ama yani bu kadar teferruata gerek var mıydı? Gerçi olmasaydı adam yapmazdı ama şu an dümenin yani biri böyle, biri diğer tarafa bakıyor. Biraz garip bir durum var. Ama bu da genel itibariyle güzel bir tekne. Buradaki botumuzun içinde hiç su kalmamış neredeyse. Çünkü sintinesi çok güzel bir yerde. Muhtemelen otomatik oradan kalktıkça suyu basıyor. Bunun durumu iyi. Şurada bir tane botumuz var. İçindeki su görünmüyor ama neredeyse battı batacak durumda. Muhtemelen buradaki yetkili arkadaş yağmur şu an azaldığı için birazdan onların sularını boşaltmaya başlar diye ümit ediyorum. Evet arkadaşlar, Boynuzbükü'ndeki durum, Ocak ayındaki durum gördüğünüz üzere. Ama yine de güzel yani. Hakikaten iyi böyle. Hava bozuk. Yani dışarıda inanılmaz derecede dalga var. Ama koyun içinde herhangi bir sıkıntı yok.